İkinci sorumuzda hangisinde görülen anlatım bozukluğuyla ayraç içindeki açıklaması uyumlu değildir diye sormuş bize. Bir de söz dizimi hatası demiş. Bakalım. Vakit buldukça lisede okuyan kardeşimi ziyaret ederdim. Vakit buldukça lisede okuyan değil, lisede okuyan kardeşimi vakit buldukça ziyaret ederdim. Yani söz dizimi hatası var burada. Sözcük yanlış yerde kullanılmış değil mi? Bunu böyle de açıklayabiliriz. Dolayısıyla bu doğru. Sınavları geçersem gelecek seneye okul bitiyor. Duruluk ilkesine aykırı demiş bu. Neden duruluk ilkesine aykırı? Çünkü sınavları geçersem seneye okul bitiyor demek yeterli. Gelecek kelimesini burada kullanmasına gerek yok. Duruluk ne peki? Gereksiz sözcük kullanmamak demek. O zaman bu da doğru. Gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanmış. Balık avlamayı babamdan çok severim. Açıklık ilkesine aykırı. Şimdi balık avlamayı babamın sevdiğinden daha fazla ben mi severim? Yoksa babamla balık avlama arasında bir tercih yapıyorum ve babamı balık avlamaktan daha mı az seviyorum? Bunu mu söylemeye çalışıyor? Açıklık var mı? Yok. Hangisini söylediğinden emin olamıyorum. Bu yüzden anlatım bozukluğu yapılmış. Bu da doğru. Devam edelim. Kenar mahalleleri az çok ben de bilirim. Birbiriyle çelişen sözcükleri bir arada kullanma demiş. Cevabımızı bulduk. Neden? Çünkü kenar mahalleleri ben de az çok bilirim demesi gerekiyordu. Çelişen sözcükler yok. Burada sözcüğün yanlış yerde kullanımı var. Yani söz dizimi hatası var. Dolayısıyla burada yanlış açıklanmış. beşte mantık hatası var demiş. Bakalım. Her pazar annesinin yanına gider, orada on gün kalırdı. Şimdi her pazar gidiyorsa on gün kaldığında bir sonraki pazar zaten orada olmuş oluyor değil mi? Mantığa uygun bir şey değil bu yani. Her pazar gider üç gün kalır dese tamam. Ama hafta zaten yedi gün. Her pazar gidip on gün kalması mantıklı değil. Bu yüzden de E'de de doğru açıklanmış anlatım bozukluğunun nedeni. Cevabımız Deniz'de. Kitabı almak için ne yapacağız? Açıklamadaki linke bakacağız.